Hangi durumlarda kaza tespit tutanağı doldurulmaz?
Unutmayın, sürücü belgesiz veya yetersiz sürücü belgesiyle motorlu araç kullanılıyorsa, sürücüde yaş küçüklüğü varsa, sürücüde alkol veya akıl sağlığı şüphesi varsa, kazaya karışan araçlardan en az biri kamu kurumlarına aitse, kamu kurumlarına ait eşyada zarar meydana gelirse, trafik kazasında sadece üçüncü kişilere ait eşyalara zarar gelirse, kazaya karışan araçlardan en az birinin trafik sigortası yoksa, trafik kazası ölüm ve veya yaralanmayla sonuçlanmışsa bu tutanak doldurulmayacaktır. Bu durumlarda polis için 155 veya kaza mahalli jandarma bölgesi ise 156 numaralı telefondan trafik zabıtasına haber verilmesi gerekmektedir.
Kaza tespit tutanağını doldurmak için yapılması gerekenler. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yeni uygulamasıyla birlikte kazayı gerçekleştiren kişiler olarak aranızda anlaşıp trafik ekiplerine haber vermeye gerek olmadan maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağını doldurabilirsiniz. Eski uygulamada trafikte saatler kaybedilirken yeni uygulamayla anlaşma süresi ortalama olarak sadece 10 dakika sürüyor. Unutmayın, bu tutanak yalnızca maddi hasarla sonuçlanan kazalardan sonra kazaya karışan sürücüler kazanın oluş şeklinin tutanakla tespitinde anlaşırsa doldurulacaktır. Maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağı uygulamasında araçlarınızın yerini değiştirmeden mümkünse kazanın çeşitli açılardan fotoğrafını çekiniz. Unutmayın, talimatlara uygun bir şekilde doldurduğunuz tutanağa kazanın fotoğraflarını eklemeniz, sigorta şirketinin kusur oranını belirleme işlemini kolaylaştıracak ve daha hızlı sonuç almanızı sağlayacaktır. Polisi beklemenize gerek olmadığı için kazanın fotoğraflarını çektikten sonra araçlarınızı uygun bir alana çekin. Böylece trafiğin akışını engellemeyecek ve uzun kuyruklar nedeniyle yaşanan olumsuzluklara sebep olmamış olacaksınız. Kaza tespit tutanağının nasıl doldurulması gerekmektedir? 1 ve 2 numaralı alanlara kazanın tarihi ve yerine ilişkin bilgiler yazılacaktır. 3 numaralı alan varsa görgü tanıklarının ifadesine ayrılmıştır. Alanın yeterli olmadığı durumlarda tanık ifadeleri beyaz bir sayfa kullanılarak tamamlanabilir. 4 numaralı alana sürücüye ilişkin bilgiler yazılacaktır. 5 numaralı alana araca ilişkin bilgiler yazılacaktır.
6 numaralı alana trafik polisine ilişkin bilgiler yazılacaktır. 7 numaralı alanda yer alan araç türleri üzerinde aracın ilk darbeyi aldığı yeri işaretlemeyi unutmayın. 8 numaralı alanda yer alan kutucuklardan uygun olanı çarpı işaretiyle işaretlenecektir. Bu alanın doldurulması zorunlu değildir. Ancak doldurmanız şirketin olayı kısa sürede değerlendirmesi için önemlidir. 9 numaralı alana çarpışma yerinin ve anının taslağını mutlaka çizmelisiniz. Taslak üzerinde cadde ve sokak ismi belirtilmeli, aracın gittiği yön işaretlenmeli, yol çizgileri çizilmelidir. Araçlar A ve B aracı olarak işaretlenmelidir. 10 numaralı alana sürücüler kaza ile ilgili görüşlerini yazacaklardır. Sürücü görüşleri için bu alan yeterli olmazsa görüşler beyaz bir sayfa kullanılarak tamamlanabilir. Unutmayın, 10 numaralı alanın açıklamadaki şekilde doldurulmasından sonra 11 numaralı alanın sürücüler tarafından imzalanması zorunludur. İmzalanmayan tutanaklar geçersiz sayılır. Önceki ekranlardaki adımları izlediğiniz takdirde tutanağı uygun bir şekilde doldurmuş olacaksınız. Unutmamanız gerekenler şunlar. Aracınızda mutlaka kaza tespit tutanakları bulundurun. Tutanağa yalnızca kazanın oluş şeklini yazın, kusur oranı yazmayın. Kroki çizmeyi ve kazanın nasıl olduğunu anlatan görüşleri yazmayı unutmayın. Mümkünse aracınızda fotoğraf makinesi bulundurun veya fotoğraf çekme özellikli cep telefonuna sahipseniz kullanın. Kaza yaptığınızda aracınızı boş alana çekmeden farklı açılardan fotoğraflarını çekin. Tutanağın kazaya karışan tüm sürücüler ve varsa görgü tanıkları tarafından imzalandığından emin olun.
İkiden fazla motorlu aracın karıştığı trafik kazalarında veya gerek görüldüğünde birden fazla form kullanılabilir. Düzenlenen tutanaklar fotokopi yoluyla çoğaltılabilir. Bu durumda her bir form tüm sürücüler tarafından imzalanmalıdır. İmzalar için formun alt tarafındaki boş alan kullanılabilir. Kazaya karışan tarafların tamamı tarafından imzalanmayan tutanaklar geçerli kabul edilmeyecektir.
Talimatlara uygun bir şekilde düzenlenen tutanak, trafik zabıtasınca düzenlenen trafik kaza tespit tutanağı hükmündedir. Tutanak hazırlandıktan sonra çekilen fotoğrafla birlikte kendi aracınızın trafik sigortası veya kasko sigortası şirketine başvuru yapacaksınız. Tutanağın taraflarca sigorta şirketlerine ulaştırılmasında zaman açısından bir kısıtlama bulunmuyor, ancak ne kadar hızlı ulaştırırsanız o kadar çabuk sonuç alırsınız.